Yapmadan kafayı bulmuştuk arka tarafta. Doğukan müzik dinliyordu mesela. Kulaklık takılı değildi ama müzik dinliyordu gerçekten. Ali zaten ön tarafta bayılmış mıydı neydi bilmiyorum ama bizim servis şoförümüz tam indirdik arabayı. Geldik Yalova'ya. Servis şoförümüz şey demişti. Ya çocuklar hani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, gelin bakalım bir. Çıkarttık teker teker işte turşunu. Ben bidonu bir çektim. Bir koku yükseldi. Ben anladım Doğukan müziği demek ki alıyormuş. Ya alıyormuş da biz duymuyormuşuz o kokudan dolayı. Bir çektim arkadaş jalapeno turşusu. Kaç tane kırılmış ya? Arka tarafta komple kırılmış ama bir kokusu var. Ben dedim ki bu arabayı boşaltın. Arkaya koşuyorum. Ama böyle kapıdan koştum direkt. Direkt koştum, atladım aşağıya. Öyle bir nalet kokusu var ki vallahi gülmeyin. Harbiden öyle. Nalet bir kokusu var. Ya çıktım dışarı, adama verdik para 20 lira mı?